Biliyor musun? Eskiden hiç peşimden ayrılmazdı Aliye. Annemden çok benim sözümü dinlerdi. Ne yapsam aynısını yapmaya çalışırdı. Biz ne vakit bu kadar koptuk birbirimizden. Ne vakit bu kadar yabancı olduk. Ben artık Aliye'yi tanıyamıyorum bile. Hoş. O da beni tanıyamıyordur. Küçükken düşüp de bir yerini incitecek diye ödüm kopardı. Hastalandığında, uyuyamadığında sabaha kadar başında beklerdim. Şimdi tokat attım ona. Nasıl yaptım böyle bir şey? Aklını başına getirmek istemiştim. Belki de benim aklım başımda değildir. Allah'ım yardım et. Ne yapacağım ben?
Canınızı sıkan bir mesele mi var? Kusura bakmayın, korkutmak istemedim sizi. Yardım istediğinizi duyunca.
Yardım edebileceğiniz bir mesele değil. Ailevi bir mesele.
Yine de bir ihtiyacınız olursa ben her şeyi yaparım sizin için. Sıkıntınızı gidermek için yani ne gerekiyorsa yaparım.
Size karşı hala mahcubum zaten. Elinizdeki yara iyileşti mi?
Geçti bile.
Keşke benim de sizin için yapabileceğim bir şey olsaydı. Doğru dürüst teşekkür bile edemedim size.
Aslında benim için yapabileceğiniz bir şey var.
Nedir? Söyleyin, borçlu kalmak istemem size.
Sizi daha yakından tanımak istiyorum. Benimle daha fazla vakit geçirme lütfunu gösterir misiniz?